Yargı maratonu böyle. Ankara'ya gideceğiz şimdi. Bugün Ankara'da yine çözüm süreciyle ilgili kritik görüşmeler, temaslar vardı ve bu noktada artık HDP heyeti müzakerelere başladık açıklamasını duymak istiyoruz diyor ama asıl devletin beklentisi önemli. Çünkü hükümet kanadından da PKK artık silahları bıraktı açıklamasının öncelikli olarak gelmesi gerektiği belirtilir. Haftaya da görüşmeler devam edecek ki bu görüşmelerin içinde Kandil İmralı hattı da olacak. Gelin hem bugün olanlara hem bu hafta özelindeki gelişmelere ve ileride yaşayabileceklerimize birlikte bakalım efendim.
Çözüm sürecinde trafik yoğunlaştı. HDP heyetiyle hükümet, devletle de İmralı arasındaki temaslar hızlandı. Görüşmeler müzakereye geçiş formülüne odaklandı.
Bir olumsuzluk veya uyumsuzluk bizim açımızdan yok. Biz bu sürecin devam etmesi ve sonuca ulaşması için büyük bir kararlılık gösteriyoruz.
HDP heyeti son İmralı ziyaretinden sonra açıklama yapmadı. Ancak ipuçlarını HDP eş başkanı Figen Yüksekdağ verdi. Yüksekdağ önümüzdeki 2 hafta içinde hükümetten müzakereye geçildiğine dair açıklama bekliyoruz dedi. Aynı dakikalarda HDP heyeti Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan'la görüşüyordu. Kulislere yansıyan bilgilere göre HDP heyeti Akdoğan'dan müzakereye geçiş için tarih istedi. Akdoğansa önümüzdeki hafta devletle Öcalan arasında yapılacak görüşmeye işaret etti.
Bahar aylarında silah bırakmaya yönelik bir talep olacaksa, bir istek olacaksa bunu gelişen süreç içerisinde göreceğiz.
HDP hükümetten müzakereye geçiş tarihi isterken hükümet de PKK'dan silah bırakma açıklaması bekliyor.
Demokratik siyasi mücadeleye dönüşecekler mi veya bununla mı yürüyecekler, yoksa çağ dışı 70'li 80'li yıllarda kalmış, bugün de o yıllardan devam eden yöntemlerle Suriye'yi, Irak'ı kana boyamış silahlı yöntemlerle mi?
Görüşmeler silahların bırakılması konusunda devam ediyor. Hükümete göre HDP bir tercih yapmak zorunda.
Ya silah, terör, şiddet ve buna dayalı dil ya da siyaset, tarafların, aktörlerin karar vermesi gereken nokta bu.
Hükümet Kandil'in ayak diremesine ve İmralı'dan giden silah bırakın çağrısının gereğinin hala yapılmamış olmasına odaklanmış durumda. Silah bırakma mesajının da 21 Mart'taki Nevruz kutlamalarında Öcalan tarafından yenilenmesi gündemde.
Bütün bu meseleleri Sayın Akdoğan'la ve Mahir Bey'le paylaştık. Konuşmaya devam ediyoruz.
Karşılıklı beklentiler sürerken mecliste sürpriz bir temas daha yaşandı. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan HDP'li Sırrı Süreyya Önder'le buluştu. Önder görüşme sonrası süreçle ilgili kaygılarını ilettiklerini açıkladı.
Şimdi ona ulaşmak için bir çaba var. Ama tabii yetişir mi yetişmez mi Nevroz'a onu bilemem şu anda. Görüşmelerin seyrine bağlıdır.
Süreçle ilgili bir açıklamada Demokratik Toplum Kongresi eş başkanı Hatip Dicle'den geldi. Dicle, Nevruz öncesi Öcalan'dan gelecek mesajı işaret etti.
Bizim bütün gayretimiz seçimlerden önce bir kararlaşmaya varıp ve onu da bütün dünyaya, kamuoyuna, herkese deklare etmek.